You're a bunch of pussies and fags.
Nice.
I'm going back to the meeting.
Good.
I'm going to be somebody.
Yeah, yeah. See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey.
Hey, watch where you're going.
Hey! Hey!
I tried to tell you.
Хорошо, Иван.
Fuck you!
Иди и сделай это.
Excuse me.
Позвони мне, когда...
Sensin lan fuck you. Herkes küfür ediyor oğlum.
Sorry, but I see you okay? Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Köylü milletin efendisidir evlat.
Big Mouth.
Very good. Sit down.
Bunu aklından çıkart.
Cousin uh, Nico. That's prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's I'll let you take the shit out of me.
Ne alaka lan?
Shit.
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Mickey kim lan?
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine.
Oğlum ne diyor ya?
Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Campton Avenue in Dukes. Here you go. Don't hurt him. Just teach him a lesson.
I don't need a bat to teach a lesson.
Harbiden bu niye bu kadar çok kayıyor? Neyse şimdi Çin dükkanına gideceğim. Çin dükkanına. Yaşlı bir tane adam yönetiyormuş işte. Niye gideceğimi anlamadım ama. İşte oraya git dedi. Döv dedi herhalde. Sopa verdi çünkü bana. Bakayım sopa. Hayır hayır. Radyo açmayalım hocam. Oğlum araba çok iyiymiş lan. Keşke kaymasa oğlum, çok kayıyor bu. Abi bu nasıl bir kaymadır ya? Nasıl bir kaymadır ya? Araba çok kayıyor. Çin dükkanı buradaymış. Harbiden Çinli vallahi. Ç- Çin, China Limited. Çinli Limited. Ne bu?
Hey, let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Aa Vlad.
Big Vlad and his protection money.
Vlad bunu koruyormuş.
I so scared. What I need protection?
Bu da ona para ödüyormuş ama vermemiş.
You think this door is going to save your shop?
Ben burayı açarım kral.
See if I can break out here.
Kafanı kırarak açarım burayı.
Pay me to tell punks like you to go away.
Kafanı kırar. Bu nasıl bir cümle?
He get no money.
Oğlum hem adamdan bir şeyler alıyorsun, hizmet alıyorsun, hem de parasını mı ödemiyorsun? Ver lan parayı. Niko ne biçim güç, gücün var? Kır lan şu kapıyı. Bir şeyim yok mu benim elimde ya? Sopa vermişti bana, bıçak. Bıçak da hiçbir işe yaramıyor. Aha!
<laughs> Запомни, если хочешь делать деньги, приходи работать
So she sends me out to the store, and I'm walking around, and I finally go in there, and I said to
Yeah, okay.
для меня.
the produce guy, where can I get some strawberries?
Ah, Yokel, there you are.
So he tells me go all the way down, and,
Köylü milletin efendisidir.
and then the guy comes around, and he finally comes up to
Come on, let's go for a walk, okay?
Right.
me, and he says, guess what, buddy?
Okay, come on.
Nereye götürüyorsun lan beni?
I don't even like strawberries.
That's a good...
Where are we going?
Kolay gelsin.
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat.
Ya o kuzenimin Allah belasını ya.
Fine. The fuck you mean why?
Hey, you're a nice guy, huh, Vlad?
Onun şeyini ben niye çekiyorum? Ona yaptır.
Come on! Подвинься, старая ведьма!
Ya bu adam ne kadar cani bir adam.
What's wrong with you? You gonna jump?
Baksanıza ne yapıyor millete.
No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah,
Kendini ne sanıyor bu ya?
Yeah, I guess you're right. That's a pretty good point.
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man.
Hey, watch it, buddy. What the hell's that guy?
Shit, my nose is bleeding.
Ne yapıyorsun lan?
Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck.
<laughs> Henüz değil.
Come on. Wait! I'm walking here. Let's go.
Oğlum geçiş.
Damn city, always trying to run you down, huh?
Hey, man, can I borrow a dollar?
Get a job, you deadbeat crackhead!
Hey, give me some, just a little change, man.
Uh, man, look at these people, you know?
<laughs> Beleşi kokain men lala.
Like I'm gonna pay for their drug habits. Well, say something! You are so fucking motivated, moron!
Ne diyeyim aga?
Come on!
Nereye götüreceksin? Ne yapıyorsun lan?
Want some? Good.
We walked all the way over here so you could snort coke.
Kok ne la?
No, listen.
Hayırdır la?
That's better. Huh? That's better. Man, Mikhail gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. <laughs>
Nice detail.
Yeah, listen, huh? Where were we?
I don't know.
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver blister, and it's parked in the projects by E I C subway station, okay?
Sure.
<laughs> Yeah.
You got keys?
Uh, no, yokel. I need you to take the car. After all, you still have money.
Lan bari sen götür ağzını kırayım, ondan ben yapayım.
Take his car instead, huh?
We gonna drive over there?
<laughs> What?
Are we gonna drive over there?
No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in the car?
E dayın da araba bulacaksın dedi.
Come on. I'm gonna go meet somebody. <laughs> Have a little
Ben anlamadım.
Okay, fine.
party. <laughs> Ah, bye bye.
Have fun, dickhead.
Çok küfürlü <laughs> konuşuyorsun. <laughs> İnanılmaz. Abi insan durup dururken niye küfür? Bu oyun bozuk. Her zaman söylediğim gibi. Niko koş Niko. Benim gözlüklerim nereye gitti bu arada? Yok gözlük. Ya bir ya gerçek hayatta da bekliyoruz zaten. Allah kahretsin ya. Gümüş Blista kompaktı bul ve al. O ne ben bilmiyorum. Araba sanırım. He, arabayı al derken oradaki arabayı al demek istedi. Biz araba çalacağız. Ben de araba bul oraya git dedi anladım. Sonra kafa işte. Bu araba mı? Selamünaleyküm. Reis ben.
Car belonged to Vlad.
Squonk shares are going to go through the roof.
No, it's mine. Who asking?
It belongs to Vlad now.
I better make a call.
You should pay your debts.
You that fat Russian's bitch? Just try and take.
Yok kral.
I'm screwing the seat. I wish I felt sorry, but I don't.
You scared now, right?
Shit.
Kral yürü git ya.
You ain't gonna jack Jimmy's car off him, son.
Gençler görüşmek üzere. Şimdi Jimmy'nin arabasını garaja götür. Vlad arıyor.
I have your new car, Vlad. It's not pretty, though. Real dirty.
Ya konuşamam ben onunla falan. Oto yıkamaya götür diyor. Pardon. Biz şimdi bunu ağzın yüzünü patlatsak bu arabanın yine görev sayılıyor mu acaba? Biz yine en iyi şekilde götürmeye çalışalım. Araba kaymıyor ya. Heh. Vay yavrum vay. Arabayı falan temizliyoruz he. İyi. Şimdi Jimmy'nin arabasını götüreceğiz. Buradan geçebiliyor muyum ya? Neyse dolaşalım. Şimdi arabaya da zarar gelsin istemiyorum. O yüzden istesem buraya kadar geçerdim de yani. Şimdi görevi tekrar yaparız falan. <laughs> Söverim ya. Dur dur dur, ben geçiyorum. Kolum ağrıdı araba sürmekten ya. Bu araba çok değişik bir araba ya. Üf, sürekli cız- değişik bir ses çıkartıp duruyor ya. Allah. Allah diyordum. Nereden gireceğim? Buradan. Selamun aleyküm. Arabayı garaja sürdüm. Olabilecek en iyi şekilde getirdim arabayı.
Antep'e dolaş da gel. Dilo, dilo, yaylalar. Bir şey yok, bir şey yok. Ya ben açmak istemiyorum. Konuşma. Lütfen konuşma ya.
I put the car in your...
Yani o adam sesin ebesinin ya Allah'tan bir araba çaldık yemin ediyorum ya. Ha tamam. Ve büyük ihtimalle yukarıdan yani değişik. Bu araba güzelmiş la. <laughs> Şimdi yine Vlad'e gideceğiz. Ben anlamıyorum bu Vlad'i ya. Ya Niko bu adamın niye ayak işlerini yapıyor? Git Roman yapsın ya, onun borçları. Abi Niko'da da kafa yok yemin ediyorum ya. Ne var ya Roman ya.
Niko, now that you've settled into life in Liberty City, I was wondering if you could start to help your cousin with the family business.
Evet yerleştim. E, yapıyor mu?
But all I'd been doing since I got here was helping you out.
Ben de öyle düşünüyorum.
You have, you have, but I
Resmi olarak yok istemiyorum, hadi git. Adamı reddettim ya. Ya yine bu adam nerede ya? Merhaba.
Hey, how you doing?
İyi gidiyor abi, ne olsun ya. Bu patates kafa nerede?
Hey, Mickey.
What do you have?
Glass of water.
Glass of water.
Ne, ne sade adam lan.
Bang, bang, you are dead. Wake up, you moron.
You got me.
Ben sana Bang Bang'i göstereceğim.
Come over here. Sit down. You remember Ivan?
No.
Guy you saw me talking to. This guy. Uh, this guy.
Oh, yes. You guys had a little kiss.
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
Ne?
Say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now.
Roman'ı soymaya mı geliyorlarmış? Ben anlamadım.
I mean, underneath it.
Lan ne diyorsun kadına?
Listen, I'll call you back, huh?
Bu kim?
Sorry.
Who was that?
Never you mind.
Was it Ivan?
Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy.
<laughs>
<laughs> Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
Of be, ne dedi?
You shame then that I am the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Ivan kim?
Because to kill him.
Ve niye soyuyor? Çünkü on Kral
What?
He's angry at Mikhail, Faustin, offended Him.
Mikail.
He thought he will end up back.
Ya birisini kızdırdı diye o adamı öldürmek zorunda mıyız oğlum?
Catch him and kill him. Then we say it was
Ben niye yapıyorum? Sen yap.
And what if I say I don't want to be your hitman?
He.
<laughs> Faustin will be very angry with you.
Niko çok doğru konuştun. Kızsın.
And your cousin.
O kim lan? Faustin kim al?
Hmm. Okay.
I knew we would understand each other once I put it in this simple way.
Ben öldürmem.
Now, go wait on him by the car depot.
Ama konu sensen seni öldür. Araba durağında niye bekliyorum ya?
Hey, gorgeous. Yeah, where were we?
Ya bu da ne kadın hastası ya.
Now listen. Let's
Roman'ın garajına git. Ver bakalım kral coşkuyu. Roman'ın gara Roman'ı mı soymaya gitti lan şu anda? Oğlum gece gece. Akşam akşam aldığımız şeye bak ya. Ivan çoktan firarda, onu kovala. Ananı. Fake attı.
That prick Vlad making me kill this guy.
Bravo Ivan. Şu Vlad bana okuyamadım.
Man!
Lan dur, bu araba çok kötüymüş. Bas lan bas.
<sighs> Slippery bastard!
Ulan şöyle düzgün bir araba yok muydu Enes ya? <laughs> Bu ne ya? Kendi kendime challenge yapıyorum şu an.
Slow the fuck up, asshole!
Oğlum nereden gidiyorsun lan? Kamyoncu abi. Tam zamanının yerini buldun cidden. Bilerek direklere çarpıyorum ki yavaşlıyorum. Frenle yavaşlamak istemiyorum. Tabii ya, bunların hepsi planlı. Yoksa çarpmam. Ebesinin nasıl gittin lan öyle?
Only in this country do they let blind people drive.
Gördünüz mü? He, bunlar da bir benim başıma gelirdi. Tırlar çarpıştı. Kaza mı yaptı la?
I don't want no trouble!
Aa, orada orada. Gel lan buraya. Cidden öldüreceğiz mi ya? Kral sen benim kuzenimi niye soyuyorsun lan? Ha?
You trying to rob my cousin?
Vlad's a bum, is that?
Vlad bir otlakçı beni Tonga'ya düşürdü.
Man!
Vlad mi istedi lan senden onu soymayı?
Vlad don't like you no more, man!
There's nothing in this town. Don't do this for him.
O Vlad bu şehirde hiçbir şey değilmiş. Bizi uyarıyor. Bir kral. Ebe, oğlum sen nesin lan? Ben bıraktım seni şu an. Nereden gitti? Ha, yukarı çıktı. Çıksana oğlum.
E. He, bekleyeceğim, anladım. O adam orada oturdu, bekliyor mu şimdi? Hadi Niko, sen ne yapabilirsin adamım?
Nobody.
Wow. Yaptı vallahi, helal olsun. Wow. Space adam, aha düştü sandım lan. Gel lan buraya.
Ah, there ain't nowhere left for you to run.
Nereye gideceksin lan? Yakaladım lan. Lan düştü adam. Ivan'ın kaderini belirle. Kararın yankıları olabilir.
Please. Vlad told you to kill me, right?
E ile çıkmaz.
I wasn't stealing nothing from your cousins.
Kuzenin yerinden hiçbir şey çalmadım. Kimse hayatta olur bilmeyecek annem.
One's going to know that I'm alive, not even my mother. I'll stay out of...
Tamam la, gel yardım edeyim hadi. Bilet için bir adam öldürmeye değmez.
Once you're dead, you can't be all bad. Stay out of the...
Buradan uzak dur. Uzaklaş buradan ya. Git buradan.
Thank you.
Gözükme.
You won't regret this, man. I am out of here. Wanted to live anyway, get away from all these people from back home. Get into the real America. You're never gonna see me around here again. I owe you my life, man. You're a good man.
Sağ ol sağ ol ya. Gerek yok bunlara.
Thank you.
Sağ ol sağ ol. Hep yaptığımız iş. <laughs> Denk. Şimdi buradan nasıl ineceğiz ya? Atlasam ölür müyüm lan? Allah kahretsin, düştüm. Öldü harbiden ya. <laughs> Yanlışlıkla düştüm. Normalde atlamayacaktım ya. Niye klip kaydedeyim ki? Ölünce dolar gidiyor mu? Gitmiyor. yedi yüz seksen dört dolarım var ulan. Zenginim lan. Şimdi ben buradan bilet alıp Türkiye'ye gitsem yedi yüz seksen dört dolar kaç para yapıyor bilmiyorum. Benim araba bulmam gerekiyor. Kötü, beğenmedim. Sen ver arabanı.
Fucking drive.
Kral geri getireyim ya.
Bicho, ¿qué carajo quiere?
Aa. Ha. Bir an inmeyecek sandım lan.
Be back for you, pendejo.
Dedim helal olsun. Böyle baba yiğitler kaldı mı diyecek. Yavaşla yavaş, ne oluyor? <laughs> Şimdi Roman'a gideceğiz. Roman. Aa, Little Jacob arıyor.
All right.
İyiyim lo. Ne yapıyorsun la la? Ne yapıyorsun?
Sure, I was looking to branch out a bit anyway.
İç Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş bir adam.
I'll see you soon.
Evet. <laughs> Dünyanın en iyi sürücüsü. Gerçek hayatta araba sürersem ben.
You American asshole!
Şimdik Roman'a geldik. Roman yine ne yaptıracak çok merak ettim.